Bu koronun gönlü o kadar gani ki içerisinden hem şairler hem bestekarlar da üretiyor. İşte onlardan bir tanesini huzurlarınıza davet etmek istiyorum. Huzurlarınıza gelsin, bize bestesi yapılan bir şiirini seslendirsin. Ne dersiniz? Efendim, Gülşen Türkeri hanımefendi huzurlarınıza geliyor.
Ağaçla konuşsaydım, bir yaprakla, belki de dalında bir çiçekle
Hemen müdahale edelim.
Baştan mı?
Baştan alalım efendim. Mikrofona iyice yanaşırsanız.
Tamam. Bir ağaçla konuşsaydım, bir yaprakla, belki de dalında bir çiçekle cevap verirdi. Bir çiçekle cevap verirdi. Bulutla konuşsaydım, duyduğunu anlamam için yağmurlar yağdırırdı. Aşkından yandım, söndürenim yoktu. Sevdim, sevdim, sevgim yetmedi. Kulakların tıkanmıştı. Sesimi duymadın. Sadece bir ağacın gölgesinde gülümsemen yeterliydi. Başka bir şey istemedim ki. Ne ağaçlar yansın, ne de sevgiler bitsin.
Gülşen Hanım'a çok teşekkür ediyoruz.